Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir açıklama yapacağım. Bildiğiniz üzere NONOLİVE şeyim var. Ee, uygulamam. Orada takipçilerim var. Yayın açıyorum orada. Ee, bazı, en son yayınladığım videoda şey yazmışsınız yorumlara. Bazı arkadaşlar. Ee, canlı yayınlar ne zaman olacak ya da canlı yayın olacak mı? Bunun cevabını şimdi veriyorum arkadaşlar. Haftada üç kez saat öğleden sonra iki, üç, dört, beş, altı veya yedi. Bu saatlerde olabilir. Günler ise pazartesi, e, salı ve cumartesi arkadaşlar olabilir. Yani bu günlerde e, canlı yayın var net bir şekilde. E, o gün e, kanala video gelmezse demek ki canlı yayındayımdır. Haberiniz olsun. E, şey yapayım dedim. Açıklamayı yapayım dedim. E, bu videoyu yayınladıktan sonra hemen şeye gelin. NONOLİVE'a orada yayın yapacağım. Hadi görüşürüz, bekliyorum.